Allah arkadaşlar. Bugün sizlerle Tofaş'la nasıl iyi drift atılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar hemen Tofaş'ımızı alalım. Arkadaşlar Tofaş'ımızı aldık. Gördüğünüz üzere. Araba güncellemeye geldik. Arkadaşlar ağırlık merkezimiz sıfır andındaki yerde değil, en önde olacak arkadaşlar. Bu şekilde olacak. İsterseniz videoyu durdurup hemen yapın. Süspansiyonumuz ise bu şekilde olacak arkadaşlar. Videoyu durdurup bakın isterseniz. Arkadaşlar vites kutumuz da bu şekilde olacak. Bak. Süspansiyon, vites kutusu bir de ağırlık merkezi çok önemli. Yoksa drift atılmıyor arkadaşlar. Bir de motorlarımız 100 binde olacak. Motorumuz 100 binde olacak. Bunların hepsi şunlar alınmış olacak. Lastikler alınmayacak arkadaşlar. Veya alınmayacak ve takılmayacak. Ben sport lastiğini yanlışlıkla aldım. Arkadaşlar tamamdır. Bu kadardı. Hemen hızlıca başlıyoruz. Şimdi oyuna giriyoruz. Yalnız tam olarak da bu kadar değil. Birkaç tane daha işimiz var. Otoyolda göstereyim size. Otoyolda daha fazla bir işimizi yapacak daha iyi şeyimiz var. Daha iyi alan var. O yüzden otoyolda yaparsam daha iyi olur arkadaşlar. O yüzden hemen otoyolda yapmalıyız. Arkadaşlar otoyolda çıktık. Otoyola çıktık arkadaşlar. Orada bu motorda direkt atmaya başladı. Sizinki de böyle olmayabilir arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu işin bir yapmamız gereken bir şey daha var. Arkadaşlar drift moduna geçin. Geri vites al. İleri vites al. Şu anda bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bir tane gösterge var. Hemen onun altında yazıyor. Bakın şu anda benimki %0 yazıyor ve yarısı yazıyor. Ama sizde %100 olarak gözüküyor. Siz burada drift modu böyle yapmaya devam edince o yüzden %0'a doğru yavaş yavaş gidecek arkadaşlar. Bu sırada tekerleriniz eriyor arkadaşlar, yanıyor. Böyle olması lazım. Bu arada bu işi yaptıktan sonra tamir ettirebilirsiniz. Lastikleriniz yenilenmez, yani aracı tamir ettirebilirsiniz. Sadece yeni lastik almayın. Çünkü yeni lastik alırsanız buradaki o %0 %100'e döner yeniden, ama tamir ettirirseniz hiçbir farkı olmaz. Arkadaşlar şu anda oldu benimki %0. Birkaç dakika sürer. Arkadaşlar bunu aldım. Savaşınız güzel drift atacak. Hatta ben ilk önce bir şey yapmalıyım. Aracımı tamir ettireyim. Arkadaşlar şimdi AVD'yi aldım hala.
Neredeydi? Tam tersinde mi? Evet, tam tersinde. Arkadaşlar güzel. Arkadaşlar güzel bir şekilde gidiyoruz. Drift modunu çevirelim. Tamam videoyu bırak. Arkadaşlar oluyor. Şimdi arkadaşlar benim merak ettiğim son arabam burada. Evde satılık araç var mı? Satılık araç arabalarda. Benim merak ettim, kusura bakmayın. Bunlar satılık merak ettim. Ay senin ben. Kendi drift yapıyor zannediyor kendisini ya. Geliyor arkadaşlar. Drift moduna geçelim. Sağ sol arkadaşlar. Şimdi sağ sol yapa yapa gitmeye başladık. Arkadaşlar müthiş. Buraya bakın. Drift bir tane daha arkadaşımız var. Geri vites. Yapmak istiyorsanız ineyim ben arkadaşlar. Bakın. YouTube'a geliyoruz. YouTube'a geliyoruz. Buradan YouTube'a görünüze tıklıyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar hemen size gelelim. Kerem Topallı kanal görüntülü. İşte 15 abonemiz oldu. 23 videomuz oldu. Abone olmayı unutmayın. Abone ol ya lütfen yazın zaten. Devamına tıklayalım. Abone ol ya lütfen açıklamam. Bu arada topluluğumuzda gelirseniz topluluğumuzda da var. Bakın bir beğeni almış. Ben bir beğeni de iptal edebiliyormuşum. Yine ben bir dakika. Şu video şeyini bir değiştirelim yerine. Ha. Arkadaşlar şimdi ben buna iki beğeni almışım. Bir beğeni. Bir beğeni. Arkadaşlar şimdi burası bizim topluluğumuz. Buradan siz sanırım mesaj atabiliyordunuz sanırım. Mesaj atabiliyorsunuz diye biliyordum ben. Bir dakika. İzleyici gönderileri. Tamam. Siz bana gönderi yapabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Arkadaşlar şimdi konumuz değil. Arkadaşlar buradan direkt araba yerine gelip örneğin biz hangi arabayla yapalım? Supra Drift Gearbox yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
Oyun yeni başlayan için efsane taktikler. Arkadaşlar Huzeyfe Akan'ınkini kesinlikle öneriyorum. Bakın arkadaşlar. Huzeyfe Akan abimizinkini izleyin. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Tek tuşla ayağı gibi kalsın. Bakın bu da iyi. Drift ayarları süpermiş. Bakın bu Master CPM şu. Yani bakın 1965.
Skibidi dop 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 yes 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 skibidi dip skibidi double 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 yes.
Bakın bu da motorunu öyle yapmasanız benimki gibi yapsanız daha iyi olur. Nasıl ultra drift bakın Huzeyfe Akan'ımızınkine vesaire. O adamlarınkini izleyin arkadaşlar. O adamlarınki iyi. Benim videomu Tofaşlar için izleyin. Ama o adamlarınki de iyi arkadaşlar. Şu an ne oluyor? Geldik. Arkadaşlar son dakikada bir de ayağı sıkıştıralım. Son dakikada bir de şeyle drift atalım. Neyle atalım? Hangi? Karavanı ya tırla drift atalım arkadaşlar. Evet. Tır kesinlikle iyi bir drift atma şeyi. Toros arkadaşlar. Bize sponsorluk yaptı. Şaka şaka, öyle bir şey yok. Bize sponsorluk falan yapmadı Toros. Kurt Lojistik. YouTube logomuz var şurada, duruyor mu? Duruyor. Hemen oyuna girelim. Birazcık da tırımızı drift atalım. Tırımızı devirmeye çalışalım. Tırımızı devirmeye çalışacağımız için bütün kendimi indirelim mi? Bunları kaldır, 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 kaldır. Hepsini full yapalım bakalım. Karşımıza ne yapacak? Başlaya tıklıyoruz arkadaşlar. Başlaya. Tek kişilik oyunda şey oynatalım herkes biraz korksun. Açılıyor şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda açılıyor arkadaşlar. Bir oyunumuz tamamen açılsın, tamamen. Bağlanıyor şu anda arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, açılıyor oyunumuz. Drift atacağımız yer tabii ki de tüm insanların toplandığı bir yer olacak. Aracımız sallanıyor arkadaşlar. Şuraya basıp inmek istiyoruz. İniyoruz abim, iniyoruz. Aha. Tırımızın motoru böyleymiş. Bakın ilk yapmayı unutmadık. Ekran da var biliyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar biraz oyunu kasıyor. Ayarlayacağım arkadaşlar, ben grafikleri biraz şey yaptım. Evet. Totem yüksek oldu. Totem 90 2 olur. 55. Köşe kalsın. Sahne mesafesi. Ön mesafesi. Araba detaylı mesafesi. Kare hızı. Şu anda daha da şey oldu. Mesafesi ayıp neydi? 55 ideal. Neyse uçunu yapmak lazım. Hala da acaba araba detaylarından mı? Tamam arkadaşlar. Oha, adam uçtu. Ben araba detayları yapmadım arkadaşlar. Araba detayları ben bunları fullerse. Elde kalsın. Daha güzel. Arkadaşlar bu arada bu videoyu her videoda yaptığım gibi bu videoda aydınlayacağım. Dikkat, tehlike geliyor. Driftçi abimiz geliyor. Driftçi abi geliyor. Tırla drift atıyoruz arkadaşlar. Biz daha ne tür delilik yapalım. Arkadaşlar yorumlarda ne tür bir delilik yapmamı istediğinizi yazarsanız sevinirim. Bir de anlatarak yazarsanız ekstradan sevinirim. Çünkü ben bazen anlayamıyorum. Arkadaşlar ID'mi de vereyim. Üf, arkadaşlar ID'mi de vermeden çıkamayız oyundan. İlk önce ismimizi bir Kerem yapalım. Kerem. İlerleme kaydet. Bitti. Arkadaşlar gördüğünüz üzere müthiş arkadaşlar. Dünya satış diyoruz. Arkadaşlar ID'mizi de vermeden yapamayız. Arkadaşlar ID'miz şu anda, hemen şuna bir fırçayı çıkarayım. Buradan kare alalım bir tane daha. Arkadaşlar bakın ID'm Kerem yazıyor arkadaşlar. Siyahla gösterdim. Da ne yapalım, rengini beyaz yapalım. Tamam desem oldu mu?
Arkadaşlar bakın. Bir dakika. Boyut. Bir dakika, boyut biraz büyük olsun. Silgi silgi silgi. Ya hepsini sildim. Arkadaşlar bakın. Bunların hepsini sileceğiz şimdi. Nasıl oluyormuş bu? Geri. Geri. Arkadaşlar ha. Kareye yeniden geçelim. Arkadaşlar ID'm burada. Kerem. Olmadı, yine yapmadım. Nasıl oluyordu? Şuradan alıyorduk. Buradan böyle yapıyorduk. Arkadaşlar ID'm HQ 00 58, bir dakika, böyle olmadı. Şu düz kalem var mı? Düz kalem, düz. Bana düz kalem verin. Fırçadan düz kalem. Şunu bir geri alalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. HQ 00 58 85 arkadaşlar ID'm. Bu videoda da ID'm vermeyi unutmadım arkadaşlar. Siz de lütfen böyle şekilde yapabilirsiniz. Bu videoda da ID'mi vermeyi unutmadım. Daha farklı, daha değişik videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.